Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere son zamanlarda düzenli olarak kullanmaya başladığım bir takviyeden bahsedeceğim. Erbatab magnezyum 3’lü form. İçeriğinde magnezyum bisglisinat, sitrat ve malat gibi 3 farklı formda magnezyum bulunuyor. Ayrıca B2, B3 ve B6 vitaminleriyle desteklenmiş bir ürün. Ben bu ürünü özellikle son dönemlerde yaşadığım yorgunluk, kas krampları ve uykusuzluk şikayetlerim artınca araştırarak kullanmaya karar verdim. Özellikle gece bacaklarımda ani kasılmalar oluyordu ve sabahları yorgun uyanıyordum. Bunun eksiklikten kaynaklanabileceğini düşündüm. Magnezyumun her formu farklı etki alanına sahip. Bisglisinat formu sinir sistemine destek oluyor, uyku kalitesini artırıyor. Sitrat formu sindirim sistemiyle daha uyumlu, emilimi yüksek. Malat formu ise özellikle enerji üretimine katkı sağlıyor ve kronik yorgunlukla savaşmak isteyenler için öneriliyor. Bu üçlü kombinasyon birçok alanda destek sunuyor. Ben genellikle akşam yemeğinden sonra bir kapsül alıyorum. Kimi zaman sabah da içtiğim oluyor ama gece kullandığımda uykum daha kaliteli hale geldi. Sabahları dinlenmiş uyanıyorum. Özellikle ilk 10 günün sonunda kas ağrılarım azaldı ve sinirlilik halimde fark edilir bir azalma oldu. İçeriğindeki B vitaminleri de oldukça önemli. B2 ve B3 cilt sağlığına, enerji üretimine yardımcı olurken, B6 vitamini, magnezyumun hücre içine taşınmasına yardımcı oluyor. Yani destekleyici bir yapı kurulmuş diyebilirim. Bu da ürünün etkisini artırıyor. Bir diğer artı yanı ise mideye dokunmaması. Bazı magnezyum formları midede yanma veya gaz yapabiliyor ama bu üründe böyle bir sorun yaşamadım. Emilimi yüksek ve dengeli bir formülasyonu var. Tabii ki bu bir takviye ürünü. Yani tıbbi bir tedavi değil. Ama doğru kullanıldığında günlük yaşam kalitesini ciddi anlamda artırabiliyor. Kendimdeki etkilerini gördüğüm için bu ürünü gerçekten öneriyorum.